Vallahi
Yani tabii o zaman şartlar oydu. Ama o şartları şimdiki gençliğe anlatmak lazım. Esas mesele o. Çanakkale çok önemli.
gitmek istiyorum.
Bizim tarihimiz.
Abi özümseyemiyoruz yani. Bizim bizim sıkıntımız bu. Yani gençler olarak özümseyemiyoruz.
Şimdi özümsemiyoruz.
Her sene böyle anlatıyorlar. Her sene konuşuluyor. Ama özümsemiyor. Bilmiyorum.
Şimdi tabii özümsemenin başka nedenleri de var. Gıda konusu var. Yediğimiz gıdalar konusu var. Ee, kazanç konusu var. Bir de ailede o şevk, o şey varsa, var mı yok mu o da var. Çanakkale bir sefer anlatılıp geçiliyorsa olmaz o. Ama Çanakkale ruhu yaşanıyorsa olur. Mesela oraya gidiyoruz, orada rehber çok güzel şeyler anlatıyor. İnsan ağlıyor. Ondan sonra kendine şey yapıyorsun. Çanakkale aslında her tarafı şehit kanı, her tarafı şehit kemikleri dolu. Biz bundan önce biz bir ara geziye gitmiştik. Orada kafatası bulduk yerde. Şöyle baktık bir şey görünüyor, şöyle yaptık, kafatası çıktı. Onlar sonra şey almış, şehitlik yapmışlar. Geçen sene gittiğimizde oraları şehitlik yapmışlar. Daha evvel tarla. Adam çift sürüyor orada. Aslında orayı koruma altına almak lazım. Biz devlet olarak Çanakkale'ye daha kaç senedir sahip çıkıyoruz. Daha evvelden Çanakkale diye bir şey bizim şeyimizde yoktu. Adeta şeyden silmiştik biz onu. Ee, sadece bir anıt dikildi oraya. Demokrat Parti zamanında yapıldı anıt. Şu şeydeki gördüğünüz anıt Demokrat Parti zamanında yapıldı.
Dört şey.
Dört sütun. Onun dışında Çanakkale mezbelelikti. Ama bu hükümet Allah razı olsun onlardan geldiler. Çanakkale'yi canlandırdılar. Şu anda yüzlerce otobüs, geçen sene gittiğimizde şeyde gördü, Mevlüt de gördü. Yani e, otobüslerden yürüyemiyorsun, gidemiyorsun, gezemiyorsun. Şimdi randevu usulüne çevireceklermiş. Randevuyla sokacaklarmış.
Haç gibi yapacaklar o zaman.
Evet. Yani aslında tabii yol açmak ne derece doğru bilmiyorum. Oraya yol açılsa çok daha fazla araba girse daha iyi olur ama e, o mekanlarda bozmak lazım hocam yol açmak için.
Belli bir doğallığı giden abi.
Yol yapmak için belli bir yerleri düzeltmen lazım, kırman lazım. Her taraf şehit. iki yüz elli bin şehit vermiş. iki yüz elli üç bin şeyde yazıyor, dergide var. Yani onları çok olabilir.
Belki fazla da olabilir mi abi?
Kayda giren belki olabilir. Fazla da olabilir. Yani. Mesela orada de, dergide var bir bayram şeyi anlatıyor.
Çünkü o dönem o
Bayram şurada değil mi? Şu resmin içeride şey devamı var. Şimdi İngilizler kandırmışlar. Arabistan'da, şurada, burada Müslümanları. Kime karşı savaştığını bilmiyor adam. Geliyor Müslüman Müslüman da savaştırıyorlar.
hmm,
Bir bayrammış, Ramazan bayramı olsa gerek. Askerler diyor ki komutana, komutanım Ramazan bayram namazı kılalım. Oğlum cephedesiniz. Düşman karşıdan bakıp duruyor. İhmal ederler toplanınca. Komutanım ısrar ediyorlar. Peki diyor.
Cenab-ı Allah bir bulut indiriyor o asker şeyin üstüne, birliğin üstüne. Bir anda bulut kaplıyor. Karşı taraf görmüyor onları. O şeyi bulut altına alıyor. Ve bunlar bayram namazı kılıyorlar. Ondan sonra bazıları kaçmışlar, bazıları silahı terse doğrultmuşlar. Yani bunlar Müslüman, bizim Müslümanla çarpıyor. O zamana kadar karşıdakinin Müslüman olduğunu bilmiyor. Arabistan'dan getirilenler işte.
Halifeyi kurtaracağız diye kandırıyorlar.
Tabii. Ee, böyle şeyler yapmışlar. Zaten e, tabii askerlerin kuvve-i muayenesi çok yüksek o zaman Osmanlı askerlerinde. Adam beş metre sonra, on metre sonra öleceğini biliyor. Bile bile sipere giriyor. Önünde tüm şeylerin doğrandığını görüyor. Ama buna rağmen hiç çekinmeden giriyor. Yani vardır o bizim şeyimizde. Ee, bir kere insan ona heyecan yaptı mı cennete gideceğim diyor. Yani Müslüman ölürse cennete gidecek ya. Şehitten daha büyük bir şey yok. Bir hadis-i şerif hatırlarsınız. Hiçbir kişi ki dünyayı verseler geri dönmez. Ama şehit diyor tekrar tekrar ölüp tekrar tekrar şehit olmak ister.
Konuşuyor.
Onun için dünyaya gelmek ister diyor tekrar.